Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Rüyali arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir kanal açtım. İsmi Deli Üçlü arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kanalı tek başıma açtım ama yardımcım olarak kardeşimi kullanacağım. Arkadaşlar kardeşim de burada.
Merhaba.
Şaka, yüzünü göstermeyeceğim. Evet. Arkadaşlar 10 abonemiz var şu an gördüğünüz gibi. Evet. Lütfen abone olun ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zaten şurada güzel bir şarkı attım dün. Şimdi yeni video gelecek ama en sonuncu videoma, yani buna, yani yarın da yeni bir video girecek, Twitter videoları. Eğer buna bir ne yaparım? Kaç like?
5000 like dersin be.
Lan 5000 çok. 1000 veya 100, 150 like gelirse güzel oyun videoları gelecek arkadaşlar. Hatta şimdi bir oyun videosu çekeceğiz buradan sonra. Lütfen yani beğenin ve kanalımıza abone olun. Yarına kadar bakalım abonemiz kaç olacak? 15 olursa mesela güzel bir video.